üç bankadan nakit ihtiyacı olanlara müjde geldi. T C K N'ye göre nakit desteği verilecek. yirmi dört bin T L destek ödemesi A T M üzerinden yatacak. İşte nakit destek müjdesinin detayları. Ziraat, Vakıf, Halkbank akşam müjdesi verdi. Nakit paraya ihtiyacı olanlara hızlı destek çözümü geldi. Başvuru yapanlara tam yirmi dört bin T L nakit desteği sağlanacak. Hızlı ve kolay para arayanlar bu kampanyayı sakın kaçırmasın. Başvurular online yapılacak. Ödemeler I B A N numarasına yatacak. Şubesiz, masrafsız, hızlı nakit desteği için şartlar ve detaylar haberimizde. Acil nakit ihtiyacı olanlara akşam müjdesi geldi. Ziraat, Vakıf, Halkbank'tan önemli duyuru yapıldı. T C kimlik numarasına göre nakit destek ödemesi yapılacak. T C K N sonu sıfır virgül iki, dört virgül altı ve sekiz olanlar masrafsız ve şubesiz destek alacak. üç kamu bankası başvuru yapanlara tam yirmi dört bin T L destek sağlıyor. Başvurular ise banka şubesine gitmeden internet üzerinden yapılıyor. Düşük faizli nakit para desteği için detaylar da ortaya çıktı. İşte Ziraat, Vakıf, Halkbank'tan düşük faizli kredi desteğinin detayları. Düşük faizli kredi desteği başladı. Ziraat, Vakıf, Halkbank'tan bayram sonrasına özel düşük faizli kredi desteği başladı. Nakit ihtiyacı olanlara özel kampanya yapan üç devlet bankası şubeye gitmeden destek veriyor. Başvurular ise online olarak yapılıyor. Devlet bankaları en uygun faiz oranı ile nakit ihtiyaçlarını karşılarken vade seçenekleri de bir hayli uzun oluyor. Ziraat, Vakıf, Halkbank'tan yapılan duyuruya göre kredi notuna göre belirlenecek faiz oranları doğrultusunda düşük faizli kredi sağlanacak. Yapılacak destek ödemesi için başvurular devlet bankalarının dijital bankacılık kanallarından yapılacak. Şubeye gitmeden başvuru yapabileceğiniz gibi şubeye gitmeden ödeme alabilirsiniz. Başvurusu onaylanan vatandaşlara ödemeler A T M ve I B A N numarası üzerinden yapılacak. Düşük faizli kredi başvuru şartları. Kredi başvurusu yaparken genellikle bankaların belirlediği bazı ortak şartlar bulunur. Bunlar, ülkeden ülkeye ve bankadan bankaya değişiklik gösterebilir. Aşağıda genel olarak kredi başvuru şartlarını bulabilirsiniz. Kredi notu, kredi notu, kişinin kredi geçmişi ve ödeme alışkanlıklarıyla ilgili bir değerlendirmedir. Bankalar genellikle kredi başvurularını değerlendirirken kredi notunu dikkate alır. Yüksek bir kredi notu, kredi başvurunuzun kabul edilme olasılığını artırır. Gelir durumu, bankalar, kredi geri ödemelerinizi yapabilme yeteneğinizi değerlendirmek için gelir durumunuzu göz önünde bulundurur. Sabit bir gelire sahip olmak, kredi başvurusunun kabul edilmesi için önemli bir faktördür. İş durumu, bankalar genellikle istikrarlı bir iş geçmişi olan kişilere daha fazla kredi verme eğilimindedir. Bu nedenle, düzenli bir işte çalışan ve maaş bordrosu veya gelir belgesi sunabilen kişilerin kredi başvurusu daha olumlu değerlendirilebilir. Borç yükü, mevcut borçlarınızın miktarı ve geri ödeme durumu da kredi başvurunuzun değerlendirilmesinde önemli bir faktördür. Bankalar, aşırı borç yükü altında olan kişilere daha fazla kredi vermek istemeyebilir. Teminat, bazı kredi türleri için teminat gerekliliği bulunabilir. Özellikle yüksek miktarlı kredilerde, gayrimenkul veya taşıt gibi bir teminat sunmak istenebilir. Bu şartlar genel bir bakış sunmaktadır, ancak kredi başvurusu yaparken bankanın belirlediği spesifik şartları da dikkate almanız önemlidir. Başvuruda bulunmayı düşündüğünüz bankanın web sitesinde veya müşteri hizmetleriyle iletişime geçerek kredi başvuru şartları hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz.